İnsan hafızası yalnızca beyinle değil, kalple, bedenle ve yaşantıyla da yakından ilgilidir. Ezber sadece tekrar etmekle değil, gönül ve beden temizliğiyle de kemale erer. Büyüklerimiz ezberi güçlendiren ve unutmayı azaltan bazı hikmetli tavsiyeler bırakmıştır bize. Zira kalbin berraklığı zihnin açıklığını getirir. Yaşam tarzı ise hafızayı ya güçlendirir ya da zayıflatır. İşte bu tavsiyeler sadece birer alışkanlık değil, bir bakıma ibadetin, tertibin ve hikmetin yansımalarıdır. İşte ezberin kolaylaşmasına ve unutmanın artmasına sebep olan bazı maddeler, ezberleme sebepleri. Az yemek, çok tekrar etmek, geceleri namaz kılmak ve ibadet etmek, salatü selamı çok söylemek, Kur'an-ı Kerim'i çok okumak, bütün günahlardan el çekmektir. Misvak kullanmak, her sabah aç iken bal içmek, her gün aç karnına 21 tane kırmızı kuru üzüm yemek, balgamı gideren her şeyi yemektir. Unutma sebepleri: çok günah işlemek, çok düşünmek ve üzülmek, iş ve meşguliyeti çok ve dağınık olmak, taze kişniş yemek, ekşi elma yemek, deve katarı arasından geçip gitmek, ense çukurundan kan aldırmak, mezar taşlarındaki yazıları okumak, asılan adamın yüzüne bakmak, canlı biti yere atmaktır.